Göstereceğiz. Kafesi buradan başlıyoruz. Elimizin alıyoruz. Hiç el kaldırmadan kafesi soyacağız. Buradan kafesi, birinci işte kafesi buradan aldık. İkinci kafesi geçtik yan tarafına. Aynı şekilde. Şuradan parmağımızı taktığımız takdirde et kendi kendine kayar. Ka- şeyini çıkardık. Bu tarafa aynı şekilde takarız buradan bıçağı. Bıçağı her, hepsi kavis vererek. Bıçak kavis vererek yukarı doğru kaldırarak. Burada bir sinir vardır. Parmağımızı takarız o sinire şu şekilde. Vururuz, o siniri de aldık. Şurada şu biçim kemiğe dayanarak kemiğe dayanarak çıkardık bunu. Her zaman satır elinizde kaysın. Avucun içinde vururken satır kaysın. Şöyle bakarsanız direkt tarağından çıkardık. Bunu da tarağını aynı şekilde vuracağız. Ama elimizi kaldırmadan tarağı nasıl keseceğiz? Birinci pirzola elimizde. İkinci pirzolaya yine aynı keza elimizi kaldırmıyoruz. Yine burada. Bu pirzolalar tamam. Arkasına kuzu kemiksiz kola geçeceğiz. Kol etimiz burada. Ve sıfır kemiksiz. Aynı şekilde burada tarak kemiği vardır. Tarak kemiğini almak için şu biçim kemiksiz yine çıkarttık. Buradan kemiğin uç tarafından giriyoruz.
Ama boşa demiyorum ya. Bileğim senin gibi olsun bir gözüm olmasın diye.
Aynı şekilde buradan geçtik. Ve kemikte et yok. Şu şekilde. Bu birinci kol. İkinci kola geçtik. Aynı keza buradan yine şekilde. Buradan vurduk kolu. İkinci kolu açıyoruz.
Aynı şekilde. Önemli olan şuradaki gıgırdak kemiğini çıkartırken, tamam mı? Bıçağı gıgırdak kem şeye dayıyoruz. Direkt çıkarttık. Buradan yine kemikten bir kemik, iki kemik, üç kemik.
Tamam hoş geldin.
Şuradan bir damar yeri vardır. Vururuz. İçinden çıkardık. Ve şöyle bakarsanız sıfır kemik. Aynı şekilde bu tarafa giriyoruz. Evet. Bu iki, bu da kolu. Sıra buta geldik. Butun soyumu biraz daha ona göre biraz daha tuhaftır. Değişiktir. Şuradan geçeriz, inciyi önce alırız. İncik bura. Buradan geçeriz. Çanak kemiği dediğimiz yere. Vurduk. Burada çanak kemiğini aldık aynı şekilde. Bir ki, buradan hep kemikle çalışıyoruz. Kemiğin iç yeri, içerileri. Aynı şekilde buradan girdik.
Hoş geldin.
Bu tarafa geldik aynı şekilde.
Tamam hocam, nerede var?
Bir, buraya geldik.
Eve götüreceğim abi.
Bu soyduğumuz bizim sol butu. Normalde sağ but soysak kemik kendi kendine çıkar.
Bir ben alayım geleyim. Tamam.
Aynı şekilde yine. Bu da sağ butu. Sağ butun çanak kemiği yine üstündedir. Yine aynı şekilde buradan girdik. Bunu sağ butun soyması biraz daha sol buta göre daha kolay. Çünkü neden daha kolay? Gıgırdak kemiğini terstir bunda. Soyarken hep ben tersten soyuyorum ama normal kasaplar onu düzden soyar.
Şu biçim. Buraya tutarız. Bakın bir bıçak attık. İki, üç. Buradan girdik. Kemik burada. Bir gövdenin komplesi işlenmesi.
Tamam usta.
İyi gösteriyor değil mi?
Elinize sağlık Cemal Bey.
Hı?
Baştan beri seyrediyorum.
Ettin mi? Kasap mıyım?
Yok değilsin profesör usta.
Bak YouTube'a atıyorum şimdi. Bak bak.